Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi ben yeni bir videoya karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bitirmek üzereyim. Hemen gidiyorum çünkü çok heyecanlıyım. İnşallah parayı da verir, şeyi de verir. Çünkü orada para eksik. Gördüğünüz gibi ama bir de sütü. <laughs> Sütü. Bizde de sütü var, ne olmuş? <laughs> Bu maç alırız diye düşünüyorum yani. Maç değil de zaten bu final olacak. John Cena mücadelesini bitiriyoruz sonuçta. Yani, çok kişi sonuçta bitiriyor ama neyse. Şurada bir adam vardır. Bekle, gelecek kesin. Fazla dalmayayım. Dal gitsin ya. Kaç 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 kaç. Can bas, can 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 can. Tamam. Tamam tamam, kaç kaç şuraya kaç. Vay. <laughs> Çok heyecanlıyım. Alırız bu maç. Bu maçı alacağız. Ben inanıyorum kendime. Hayır. Hayır. Aa.
Tough as nails, hard as a rock.
Alacağız, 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 alacağız. Maçı alacağız. Sıkıntı yok. Tamam, hadi hadi. Alırım, aldım. Tamam, aldım. Uy, çok iyi vurdum lan adama. Ve evet. Kendimi tebrikliyorum. Yay, a para. Para. Para para. Para yok. Üf, süper.